Algos MİA Ferma. Daha arabadan yeni indik. Yürü yürü uca yürü. Uca yürü uca. Yürü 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 Fatih. Fatih hizama gel. Tam hizama gel. Aşağıya aşağıya. Aşağı baksın, aşağı in sen de diyorum işte. Hayır az geri. Ha, al açıkla kendini. Burada görelim. Dur bakayım bir kuş görebileceğim mi? Kakar sana kalkacak, dikkatli ol. Bir kuşu bakalım bir görebileceğiz mi? Kalktı sen de. Oldu mu?
Oldu.
Çok iyi. Çok iyi. Ha düşüyor çulluğa bak ha ya. Olmamış ki bak havada gidiyor ya.
Aşağı düştü o.
Geri geri kalkmış. Hayır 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 takip et, yaralı. Yaralı. Yaralı o yaralı.
Dur.
Düştü. Sırta düştü.
Sırtın arkasına düştü.
Sırta düştü.
Abi kalkmam.